Harun gel yanıma Harun. Ne oldu ki? Şu an uzaklaşma yanından. Su yok mu lan? Yalnız uçaklar hala sorti yapıyor, duyuyorsun değil mi?
Durum bayağı ciddi abi. Neyse ha?
Bilmiyorum yani. Oğlum tanklarla askerler şu anda polisle asker karşı karşıya. Halk arasında birbirine vuracaklar şu anda burada. Tabii canım. Adamlar ne büyük 14 gibi mi vuracaklar tankı? Tabii canım, iç savaş çıkacak. Asker kışlaya! Asker kışlaya! Şehit oluruz şehit!
İşgal altındayız.
Asker kışlaya! Asker kışlaya! Dayı o değil de israf ediyor. Yazık günah, israf, israf. İsraf.
Ediyor günah.
Mesele Allah.
Tamam eyvallah.
Bak Tayyip'i, Bahçeli'yi, hepsi boş.
Tamam.
Vatan meselesi.
Tamam eyvallah.
Önce vatan, önce vatan.
Önce vatan, tamam önce vatan. Vatan meselesi.
Tamam komutanım. 3 gün buradayız, 3 gün buradayız. Gitmeyiz. Dönün, dönün.
Vatan, vatan, Kışlaya, Kışlaya,
Beklemeyiz biz bekleriz. Vatanı bekleriz biz. Asker, kışlaya, asker, kışlaya,
asker, kışlaya. Onun için ateşi perde etme. Ramazan boyu bak hakimlerin yerinde. Bak hakimlerin bana askerimiz. Dayı vurma, dayı vurma. Vurma. Devletin malı. Yok. Öpüyorum, öpüyorum. Devletin malı. Ramazan boyu hakimlerin yani.
Komutanım bir hafta kalın, bir hafta oradayız biz.
Ya siyaset yapmayalım.
Biz gitmeyiz, buradayız.
Araya bölümlere girmeyin.
Kışlaya, asker, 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 kışlaya.
Asker, kışlaya.
Arkadaşlar burası Kızılay. Bekliyoruz, gelebilecek herkesi bekliyoruz buraya.
Öne gelin.
Bakanlıklar.
Saatten sonra bunları
8-10 tane tank aşağı yukarı Kızılay'a girmeye çalışıyordu. Polis de karşı karşıyaydı. Tankları durdurduk arkadaşlar. Gelebilecek arkadaşları bekliyoruz. Bakanlıkların hemen arkasındayız.
Allahu Ekber!
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Ağaçlar kadar oldu. Bunların anasını siktiler. Şuna bak lan, şuna bak. Polisimizi unutturmayız ama darbeyi yapanları muhakkak cezalandıracağız.
İnşallah, inşallah. Bombalayın, bombalayın. Çoğu da havaalanına gitti, havaalanına gitti çoğu da.
Öyle mi?
Havaalanına gitti. Çoğu da havaalanına.
Teşkilatları gönderdi. Teşkilatları.
Yuh! Kapatın, kapatın. Geçemesin, kapatın, kapatın. Geçemesin, kapatın. Gel, gel. Kimi vuracaksın, gel. Gel. Kime atıyorsun lan, kime? Yuh! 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 Yapmayın lan, yapmayın! Arabaların anasını sikeyim. Darbeciler! Darbeciler! Dayı iyi misin dayı? Ambulans, ambulans, ambulans! Ateşten iki kişi vuruldu burada. Üzerimize ateş açıyorlar hala.
Vardı, ne oldu şimdi burada?
Kafasından vuruldu, götürdüler hastaneye. Yok, kafasından vurdular adam ya, yaşlı adamı. Mermiler daha üzerimizden geçti. Üzerimize attılar. Vatan hainleri! Nereye gel, nereye gidiyorsun abi? Köşede dur bak. Yapma bak, iki tane çocuk. Tamam oğlum dur.
Adamı kafasından vurdular az önce ya.
Yanımda vuruldu, yanımda düştü adam yere ya. Yanımda düştü yere o adam. Asker halka ateş açıyor. İki kişiyi vurdular arkadaşlar. Arabalara getirdikleri hal bu. Tanklar arabaların üzerinden geçti. Tanklar arabaların üzerinden geçti. Tankların arabalara getirdikleri hal bu arkadaşlar işte. Direkleri devirdiler. Üzerimize ateş açarak geçtiler buradan. İki kişiyi de yolda vurdular. Üzerimize mermi attı.
Elindeki de 14 tabancayla tanka ateş açamayacaksın. Saklanıyor polisin. Yapacağı hiçbir şey yok. Tankları halkın üzerine sürüp <clears throat> üzerimize ateş açtılar.